Aile hekimine düzenli giden hastanın prostat kanseri erken aşamada teşhis edildi. Hem babası hem amcasında prostat kanseri olan Naim Karadağ robotik cerrahi yöntemiyle ameliyat oldu. Bu ameliyat sonrası vücudunda kanserden eser kalmadı. Fatma Demir Turgut'un özel haberi geliyor ekranlarınıza.
Aile doktorum dedi ki, aile hekimim, bir git ürolojiye bir muayene ol dedi, kontrol et amca dedi, senin için iyi olur.
İşte bu uyarı 64 yaşındaki Naim Karadağ'ın hayatını kurtardı. Üroloji doktorunu ziyaret etti. Gerekli tetkikleri yaptırdı. Prostat kanseri olduğunu öğrendi.
Aile hekimi bizi yönlendirince öyle devam ettik. Ondan sonra da zaten iş ortaya çıktı. Rahmetli babamlar da hani benim yaşlarda öyle tutulmuştu aşağı yukarı.
Bu hastamız rutin kontrolleri sırasında kan testinin yüksek olmasıyla tanısı konulan bir hasta. Kontrollere gitmesi bu hastamız için bu hastalıktan kurtulması açısından bir avantaj olmuş durumda.
Naim Karadağ'ın hem babasında hem de amcasında prostat kanseri vardı. Kendisi de aile hekimi randevularını ihmal etmedi ve bu sayede prostat kanseri erken bir şekilde yakalanmış oldu. Ümraniye Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde yapılan robotik cerrahi ameliyatıyla bu hastalıktan kurtuldu.
Gerekli incelemeler, biyopsiler yapıldıktan sonra hastaya robotik radikal prostatektomi cerrahisi yapılıyor ve hastanın PSA değeri artık sıfırlanıyor. Yani tamamen bu hastalıktan kurtulmuş oluyor.
Erken tanı sayesinde başka tedaviye de ihtiyaç kalmıyor. Yapılması gereken özellikle 50 yaş üzerinde kanda PSA değerine bakmak.
Hastalık prostatta lokalize ise, yani prostatın dışına çıkmamışsa cerrahi tedavi bu hastalık için bir kurtuluş oluyor.
Robotik cerrahide küçük kesiler sayesinde daha az kan kaybı oluyor, sinirler korunuyor. Ümraniye Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde bu yöntemle 3000 prostat kanseri ameliyatı yapıldı.
Çok yani rahat oldu, kanama manama olmuyor. Robotik cerrahi daha iyi olduğunu söylediler.
Artık günümüzde birçok kamu kuruluşunda da robotik cerrahi mevcut. Hastalarımızı erken tanı anlamında düzenli kontrollere yapmaya davet ediyoruz.